Seni görürse belki biraz sakinleşebilir.
Suna?
Şükran günaydın. Ee, buraya gelmişler de İbrahim e, sizin evde...
N- ne olmuş bizim eve? Ha?
Evi aramamız gerekiyor.
Ne? Ne arayacaksınız? Ne bulacaksınız peki?
Anne?
Zehra, kardeşini alıp içeri girer misin? Kapıyı da kapat. Hadi. Hadi.
Ne oluyor?
Hadi içeri girin. Galoş giyin.
Ay.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok. Evi arayacağız.
İbrahim ne olur yapmayın İbrahim.
Nereye gidiyorsun?
Ne olur lütfen yapmayın. Ha? Ne olur yapmayın. Ne olur lütfen.
Yapmak zorundayız Şükran.
Neyin zorundasınız ya? Ha? Neyin zorundasınız? Bekir'i aldınız yetmiyor mu? Kocamı alıp götürdünüz zaten.
Şükran.
Beni de al, beni de al. Hatta kızımı da al. Yetmezse tüm akrabalarımı topla, hepsini al.
Şükran tamam, sakin olmalısın, tamam mı?
Ya bunu yapmanız şart mı?
Maalesef.
Ne arayacaksınız peki?
Delil olabilecek herhangi bir şey, belki bir silah.
Silah mı?
Sinan, siz delirmişsiniz. Kızım, kızım.
Tamam, kazın orayı.
Bıraksana! Bırak onu dedim sana! Bırak onu dedim sana! Bıraksana ya! Bıraksana! Bıraksana! Babamın onlar! Babamın onlar! Dokunmayın!
Suna.
Bırakın ya! Dokunmasınlar! Bırakın!
Filiz, görevimizi yapıyoruz.
Ya bıraksınlar! Ne bulacaksınız ki burada? Benim babam suçsuz! Bir şey yok burada! Gidin buradan! Çıkın gidin evimizden! Suna teyze, benim babam katil değil. Kimseyi öldürmedi benim babam.
Biliyorum güzel kızım, biliyorum.
Hadi çabuk, dağıtmadan.
Hadi gel, gel biz biraz dışarı çıkalım. Gel. Gel biraz otur şöyle.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Filiz. Filiz.
Niye kazıyorsunuz orayı? Anne! Anne! Anne niye kazıyorlar orayı?
Kız hadi yapmayın, oturun şurada biraz. Sakin, sakin tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
İbrahim, daha ne kadar sürecek bu böyle?
Az kaldı. Birazdan biter işimiz.
Komiserim,
Silah yok ama eksik parçalardan biri bulundu.
Saat. Babam asla kolundan çıkarmazdı, saati yok.
Kızımın Sadri'ye hediyesiydi. Dün de kolundaydı.
Oğlum fıstık gibi sana özel sınav işte lan. Yanında, sağında, solunda kimse yok. En önemlisi ben yokum oğlum. Mesela bu iyi bir şey.
Sağ ol ya, bayağı moral oldu yani.
Sen de sağ ol kardeşim. Oğlum Yusuf. Oğlum burada böyle bir hayalet okul gibi bir şey olmuş lan.
Bir ben kaldım oğlum zaten. Kimse yok ki.
Sen de bugün yarın verirsin sınavlarını. Ondan sonra da sen sağ ben selamet.
Eyvallah.
Yusuf. Yağmur seni hiç aradım ya.
Yok aramadı işte en son cenazede.
Sen aradın mı?
Aramadım.
Ee?
Ne ee lan? Kızın babası öldü oğlum, bir yalnız kalsın diye aramadım ben de, ne bileyim.
O da doğru ya. Kızın hayatı alt üst oldu neticede. Yusuf gerçekten sizin komşu mu öldürdü la bunu?
Yok oğlum ya, Bekir abi yapmaz öyle şey. Onda başka bir şey vardır, ben sana söyleyeyim.
Komiser bey geldiler efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Bir şey mi oldu? Bir gelişme mi var? Baba.
Bu Sadri'nin saati mi?
Evet, seri numarası eşleşiyor.
Nerede buldunuz?
Bekir Çevik'in evinin bahçesinde.
Katil.
Bekir, bu ben öldürmedim diye ortalığı yıkmıyor muydu ya?
Ne olacak peki şimdi? Yağmur!
Dur gitme. Rahat bırak gitsin.
Ben sattım. Sattım ben o saati. Nasıl olur? Nasıl olur?
Buyurun.
Suna Duman.
Benim.
Bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Neden? Ne oldu ki?
Emniyete gidince öğrenirsiniz. Acele edin.
Tamam. Ben bir dakika. Ayakkabılarımı giyeyim.
Buyurun.
Anne. Anne ne oluyor? Nereye?
Kızım kardeşini alıp içeri girer misin? Merak etmeyin. Birazdan geleceğim.
Nereye?